Merhaba, paylaştığınız bu harika kaynaklarla migren konusunu mercek altına almaya hazır mısınız? Önümüzde migreni sadece hani basit bir baş ağrısı olarak değil,
Çok daha fazlası.
kesinlikle beyni ve tüm sinir sistemini ilgilendiren karmaşık bir nörolojik durum olarak ele alan oldukça kapsamlı bir metin var.
Kesinlikle öyle. Elimizdeki materyal konuya iki farklı açıdan yaklaşıyor ki bu çok değerli bence. Bir yanda atak anında krizi yönetme stratejileri var. Diğer yanda ise o krizin hiç yaşanmaması için yani zemini sağlamlaştırma yöntemleri var.
Bu da bize bütüncül bir bakış açısı sunuyor.
Aynen öyle.
Amacımız da tam olarak bu. Bu değerli bilgileri sizin için en kullanışlı, en pratik hale getirmek. Önce o korkunç atak başladığında yanan ateşi söndürmek için acil eylem planına bir odaklanalım.
Hı hı.
Ardından da asıl önemli kısma geçeceğiz. Yaşam tarzı ve beslenme değişiklikleriyle o yangının hiç çıkmamasını nasıl sağlayabiliriz?
Yani reaktif olmaktan proaktif olmaya geçiş.
Tam olarak bu. Hadi bu konuyu bir açalım o zaman. Kaynağınızın ilk vurguladığı şey sinir sistemini hemen sakinleştirmek. Ağrı başladığında beyniniz adeta bir alarm durumuna geçiyor ve dış dünyaya karşı tüm filtreleri kapatıyor.
Evet.
Yani normalde fark etmeyeceğiniz bir ışık gözünüze alıyor, en ufak bir ses çekiç gibi beyninize vuruyor resmen. İlk adım bu bombardımanı durdurmak.
Bu çok kritik bir nokta çünkü migren hatası sırasında yaşanan şey tam olarak beynin hani o normalde otomatik yaptığı duyusal filtreleme işlevini yerine getirememesi, kontrolü kaybediyor ve her şey içeri sızıyor.
Her şey çok fazla geliyor yani.
Aynen. Bu yüzden ilk müdahale kontrolü manuel olarak devralmak ve beyninize yapay bir koruma kalkanı sağlamakla ilgili.
Bu çok mantıklı geliyor. Yani beynin sesini kısmak gibi bir şey bu. Peki kaynağınız bunu en pratik şekilde nasıl yapabileceğimizi söylüyor?
İlk ve en temel strateji metinde geçtiği şekliyle karanlık ve sessiz bir sığınak yaratmak.
Sığınak.
Evet, bu sadece bir odada dinlenmekten daha fazlası. Işık yani fotofobi ve ses yani fonofobi, migrenin en yaygın ve en acı verici semptomlarıdır.
Hı hı.
Dolayısıyla yapılması gereken şey, beyninize gelen bu uyaranları fiziksel olarak engellemek. Perdeleri sıkıca kapatmak, sessiz bir odaya geçmek, hatta gerekirse bir göz maskesi ve kulak tıkacı kullanmak.
Anladım.
Bu, beyninize tamam tehlike geçti, dinlenebilirsin mesajını vermenin en hızlı yolu. Ona iyileşmesi için gereken sakin ortamı sağlıyorsunuz aslında.
Peki, kendimizi karanlık bir odaya kapattık diyelim. Bu dış uyaranları kesiyor ama içerideki o zonklama, o fiziksel ağrı devam ediyor. Kaynağınızın tam da bu ağrıya yönelik bir önerisi var. Ki bu ilk başta biraz çelişkili gelebilir.
Evet.
Sıcak ve soğuk terapisi. Hem sıcak hem soğuk aynı anda nasıl işe yarayabilir?
Bu aslında vücudun farklı bölgelerindeki farklı mekanizmalara aynı anda müdahale etme stratejisi. Kaynak, başın zonklayan kısmına, özellikle şakaklara, soğuk kompres uygulanmasını öneriyor.
Tam ağrının olduğu yere yani.
Aynen. Buradaki amaç vazokonstriksiyon, yani genişlemiş ve zonklamaya neden olan kan damarlarını büzmek. Soğuk bu damarları daraltarak ve bölgeyi hafifçe uyuşturarak ağrı sinyalinin beyne iletilmesini yavaşlatıyor.
Tamam, soğuk kısmı anladım. Zonklamayı azaltıyor. Peki sıcak ne işe yarıyor?
Sıcak ise genellikle atağın bir parçası veya tetikleyicisi olan kas gerginliğine odaklanıyor.
Tabii omuzlar ve boyun.
Tabii, migren sırasında boyun ve omuz kasları adeta taş kesilir. Enseye veya omuzlara uygulanan sıcak bir kompres ya da ılık bir duş bu kasları gevşeterek rahatlama sağlıyor.
Anladım.
Yani aynı anda iki farklı cephede savaşıyorsunuz. Soğukla damarsal ağrıyı, sıcakla ise kas gerginliğini hedef alıyorsunuz.
Şimdi geldik acil durum planının en şaşırtıcı kısmına. İlaç ve kafein sinerjisi. Bir dakika, bu bana çok çelişkili geldi. Neredeyse okuduğum her migren listesinde kafeinden uzak durun yazar.
Doğru.
Şimdi kaynağınız ağrı kesicinin yanına bir fincan kahve içmeyi mi öneriyor? Bu nasıl işliyor? Beyni daha da uyarmış olmuyor muyuz?
Bu harika bir soru çünkü tam da migrenin karmaşıklığını ve o meşhur kafein paradoksunu gözler önüne seriyor. Evet, kaynağınız doktor onayıyla alınan parasetamol veya ibuprofen gibi basit ağrı kesicileri yaklaşık 100-150 mg kafeinle birlikte almanın etkinliği arttırabileceğini belirtiyor.
Neden peki?
Sebebi şu, kafeinin iki önemli etkisi var. Birincisi, bazı ağrı kesicilerin bağırsaklardan emilimini hızlandırarak daha çabuk etki göstermelerini sağlıyor. İkincisi, kafeinin kendisi de hafif bir vazokonstriktör, yani damar büzücü. Bu yüzden birçok migren ilacının formülünde zaten kafein bulunur.
Ha, doğru.
Atak anında bu sinerji gerçekten hayat kurtarıcı olabilir.
Ama bir aması var gibi hissediyorum.
Kesinlikle var ve kaynağınız bu konuda çok net bir uyarıda bulunuyor. İlaçların ve kafeinin bu şekilde sık kullanımı geri tepme, yani rebound baş ağrıları denen çok sinsi bir döngüye yol açabilir.
Geri tepme baş ağrısı.
Evet, şöyle düşünün. Beyniniz sürekli dışarıdan ağrı kesici almaya o kadar alışıyor ki kendi ağrı kontrol mekanizmalarını tembelleştiriyor ve ağrı eşiğini düşürmeye başlıyor.
Bir süre sonra artık ilacın yokluğu bile kendi başına bir ağrı sinyali haline geliyor.
İnanılmaz. Yani aslında ağrıyı dindirmek için aldığınız şey bir sonraki ağrının tetikleyicisi oluyor.
Tam bir kısır döngü. Bu yüzden bu taktik ayda birkaç kez yaşanan ataklar için bir acil durum planıdır. Her güne yönelik bir strateji asla değil.
Bu çok çok önemli bir uyarı. Acil durum planını cebimize koyduk. Şimdi gelelim asıl meseleye. Tamam, atağı bir şekilde atlattık. Ama asıl hedefimiz bir sonrakinin gelmesini engellemek.
Aynen.
Kaynağınız enerjinin büyük bir kısmını da tam olarak bu önleyici yaklaşıma ayırıyor. Bu da tamamen vücudunuzun içindeki çevreyi değiştirmekle ilgili.
Bu reaktif olmaktan proaktif olmaya geçişin ta kendisi.
Nasıl yani?
Yangın çıktığında itfaiyeyi çağırmak yerine en başından yanıcı maddeleri ortamdan uzaklaştırmak ve binanın temelini ateşe dayanıklı malzemelerle inşa etmek gibi.
Harika bir benzetme ve bu proaktif yaklaşımın ilk temel adımı oldukça basit görünüyor. Ama anladığım kadarıyla çok kritik.
Çok kritik, evet.
Hidrasyon ve beslenme düzeni. Metinde susuzluğun migreni doğrudan tetiklediği çok net vurgulanıyor.
Evet, çünkü dehidrasyon yani susuzluk, kan hacminin azalmasına ve kanın hafifçe yoğunlaşmasına neden olur. Bu durum beyne giden kan akışını etkileyebilir ve beyin zarlarını, meninksleri tahriş edebilir. Bu zarlarda da ağrıya duyarlı reseptörler bulunur.
Ve bu da atağı başlatıyor.
Aynen. Migrene yatkın bir beyin için bu hafif tahriş bile bir atağı başlatmak için yeterli bir kıvılcımdır. Kaynaktaki öneriler de bu yüzden çok temel. Gün boyunca düzenli olarak su içmek.
Daha keyifli hale getirmek için de öneriler var sanırım.
Tabii ılık su, nane limonlu su veya ıhlamur gibi kafeinsiz bitki çayları da eklenebilir.
Bir de asla öğün atlamamak gerektiği belirtiliyor. Kan şekerindeki dalgalanmaların da büyük bir tetikleyici olduğu söyleniyor.
Bu da doğrudan beynin enerji metabolizmasıyla ilgili. Beyin, vücudun en çok enerji tüketen organı ve bu enerjiyi neredeyse tamamen glikozdan yani kan şekerinden alıyor.
Anladım.
Öğün atladığınızda kan şekeriniz aniden düşer yani hipoglisemi olur. Vücut bu durumu bir tehdit olarak algılar ve adrenalin gibi stres hormonları salgılar. Bu hormonlar migrene yatkın bir beyinde zincirleme bir reaksiyonu tetikleyebilir.
Yani düzenli su içmek ve öğün atlamamak beyninize sürekli olarak her şey yolunda, kaynaklarımız yeterli, sakin olabilirsin mesajı vermek gibi.
Tam olarak bu.
Ve tam bu beslenme bölümünde bir aha anı var bence. Zencefil mucizesi.
Metne göre 400 mg zencefil ekstresi ağrı kesiciyle birlikte alındığında ağrıyı 1-2 saat içinde anlamlı düzeyde azaltıyor. Bu çok güçlü.
Kesinlikle. Zencefil bilinen en güçlü doğal anti-enflamatuarlardan biridir.
Antiinflamatuar.
Evet, migrenin altında yatan mekanizmalardan biri de nörojenik inflamasyon, yani sinirsel kökenli bir iltihaplanma. Zencefildeki gingerol gibi aktif bileşenler bu iltihaplanma sürecini başlatan kimyasalları baskılayarak etki gösteriyor.
Yani sadece ağrıyı maskelemiyoruz.
Hayır, altta yatan biyolojik sürece doğrudan müdahale ediyorsunuz. Bu çok önemli bir ayrım.
Şimdi gelelim beyninize bir güvenlik duvarı örmeye. Kaynağınız, beynin kök düşmanları olarak adlandırdığı ve kaçınmanız gereken 3 ana gıda grubunu listeliyor. Birincisi nitratlar, yani pastırma, sucuk, sosis gibi işlenmiş etlerde bulunan koruyucular.
Nitratlar vücutta nitrik okside dönüşür. Nitrik oksit ise güçlü bir damar genişleticidir, yani vazodilatör. Migrenin karmaşık fizyolojisinde damarların genişlemesi ve daralması döngüsü önemli bir rol oynadığı için nitrat içeren gıdalar hassas kişilerde doğrudan bir atağı tetikleyebilir.
Resmen vücuda damarlarını genişlet komutu veriyoruz.
Aynen öyle.
İkinci düşman, yapay tatlandırıcılar. Özellikle aspartam ve sukralozdan bahsediliyor.
Evet, diyet içecekler, şekersiz sakızlar, bazı light ürünler.
Bunların mekanizması nedir?
Yapay tatlandırıcıların etki mekanizması biraz daha karmaşık ve hala araştırılıyor. Ama öne çıkan teori bu kimyasalların beynin normal sinyal iletimini, özellikle de nörotransmitter dengesini bozabildiği yönünde. Nörotransmitterler, hani beyin hücrelerinin birbirleriyle iletişim kurmak için kullandığı kimyasal habercilerdir.
Anladım.
Beyin kimyasını yapay olarak değiştiren bu maddeler, migrene yatkın, hassas bir sinir sistemini kolayca istikrarsızlaştırabilir.
Ve listedeki üçüncü düşman, biraz önce acil durumda dostumuz olan kafeinin karanlık yüzü. Aşırı kafein.
İşte o paradoks.
Günde 400 miligramı, yani yaklaşık 4-5 fincan kahveyi aşan tüketimin migren riskini ciddi oranda arttırdığı belirtiliyor. Bu tam da o bahsettiğiniz paradoks sanırım.
Tam olarak o. Atak sırasında küçük bir doz yardımcı olurken, kronik ve yüksek dozda tüketim başlı başına bir risk faktörüne dönüşüyor. Vücut kafeine bağımlı hale geliyor ve kafein seviyesi düştüğünde yoksunluk baş ağrısı ortaya çıkabiliyor ki bu da migreni tetikleyebiliyor.
Yani her şeyin başı denge.
Denge ve farkındalık. Azı karar çoğu zarar ilkesi burada birebir geçerli.
Kötüleri çıkardık, şimdi iyileri ekleme zamanı. Beyninizi güçlendirecek süper besinler bölümüne geldik.
En sevdiğim kısım.
Kaynağınız burada özellikle beynin ihtiyaç duyduğu mikro besinlere odaklanıyor.
Listenin başında magnezyum var. Metin onu doğanın gevşeticisi olarak tanımlıyor ki bu kulağa harika geliyor.
Gerçekten öyle.
Ispanak, pazı, badem ve ceviz gibi besinlerde bolca bulunuyormuş.
Magnezyum, sinir sisteminin aşırı uyarılmasını engelleyen kritik bir mineral. Yaklaşık 300'den fazla enzimatik reaksiyonda rol alıyor. Migren özelinde ise kasların gevşemesini sağlar, sinir hücrelerinin aşırı ateşlenmesini önler ve migrenle ilişkili beyin kimyasallarının salınımını düzenler.
Yani çok yönlü bir mineral.
Kesinlikle. Yapılan araştırmalar, migren hastalarının önemli bir kısmında kan ve beyin omurilik sıvısındaki magnezyum seviyelerinin düşük olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla bu, eksik olan temel bir yapı taşını yerine koymak gibi bir şey.
İkinci süper besin riboflavin yani B2 vitamini. Günde 400 mg gibi oldukça yüksek bir doz riboflavin desteğinin atak süresini ve sıklığını azalttığı belirtiliyor.
Bu da enerjiyle ilgili.
Tam tahıllar, süt ürünleri ve yumurta iyi kaynaklarmış.
Hatırlarsanız öğün atlamamanın öneminden bahsetmiştik çünkü kan şekerindeki düşüşler sinir sistemi için bir stres kaynağı.
Evet.
İşte riboflavin de bu denklemin diğer bir parçası. Migreni bir nevi beyin enerji krizi olarak düşünebiliriz. Yani beyin hücreleri yeterli enerjiyi üretemediğinde veya verimli kullanamadığında migren tetikleniyor. Riboflavin, hücrelerin enerji santralleri olan mitokondrilerin düzgün çalışması için hayati önem taşır.
Yani beynin pilini dolduruyor.
Çok güzel bir benzetme, evet. Bu enerji üretim süreçlerini destekleyerek beynin bu enerji krizlerine girmesini en başından engellemeye yardımcı oluyor.
Ve son olarak koenzim Q10 ve omega 3 ikilisi. Somon gibi yağlı balıklar, avokado ve ceviz bu ikili açısından zengin. Kaynak burada çok önemli bir noktaya özellikle vurguluyor. Güncel araştırmaların omega 3 takviyesinin migren sıklığını azaltmada en etkili yöntemlerden biri olduğunu gösterdiğini söylüyor.
Buradaki ortak tema çok net. Bu besinlerin hepsi antiinflamatuar.
Yani iltihapla savaşıyorlar.
Aynen. Omega 3 ve CoQ10 vücuttaki ve özellikle beyindeki o bahsettiğimiz nörojenik iltihaplanmayı azaltan çok güçlü bileşiklerdir. Magnezyum sinir ve kas sisteminde gevşemeyi destekliyor, riboflavin enerji üretimini arttırıyor. Bu, beyninizi tetikleyicilere karşı daha dirençli hale getiren çok yönlü proaktif bir savunma stratejisi.
Yani sadece bir duvar örmekle kalmıyor, aynı zamanda içerideki kaleyi de güçlendiriyorsunuz.
Tam olarak bu.
Tüm bu teorik bilgileri somutlaştırmak için kaynakta harika bir günlük menü örneği var. Şifa menüsü adını vermişler. Örneğin magnezyum için ıspanaklı omletle güne başlamak, öğlen omega 3 için ızgara somon yemek. Bir saniye. Ara öğünde bitter çikolata ve ceviz mi?
Evet.
Yani migrenle savaşırken çikolata yiyebileceğimi mi söylüyorsunuz? Bu duyduğum en iyi haber olabilir.
Evet ama anahtar kelime bitter.
Sütlü ve şekerli çikolata değil, yüksek kakao oranlı bitter çikolata.
Ha, tamam.
Kakao, magnezyum ve antioksidanlar açısından zengindir. Bu somutlaştırma çok değerli çünkü bilgi tek başına davranış değişikliği için yeterli değildir. İnsanların "Peki yarın sabah ne yiyeceğim?" sorusuna cevap verebilmesi gerekir. Bu menü tüm o mikro besinleri lezzetli ve ulaşılabilir bir formatta bir araya getiriyor.
Ve bu sağlıklı beslenme modelini günlük hayata entegre etmeyi kolaylaştırıyor.
Kesinlikle.
Peki, tüm bunları toparlarsak ne anlama geliyor? Paylaştığınız bu kaynaklar bize çok net bir şey gösteriyor. Migren sadece tedavi edilecek bir baş ağrısı değil.
Değil.
Aşırı uyarılmış bir sinir sisteminden gelen bir sinyal. Vücudunuz size "Hey, bir şeyler dengede değil, enerjim düşük, stres altındayım, susuzum" diye bağırıyor.
Tam olarak bir imdat çağrısı.
Strateji bu yüzden iki yönlü olmalı.
Kesinlikle. Bir yanda atak anında kullanılacak bir acil durum alet çantası, diğer yandaysa uzun vadede ne yediğiniz, ne içtiğiniz ve nelerden kaçındığınızla beyninizi tetikleyicilere karşı daha dayanıklı, daha dirençli hale getirecek bir yaşam tarzı planı.
Doğru.
Metin, su tüketimi ve stres yönetiminin önemini vurgulayarak bitiriyor ama bir de profesyonel yardım almanın altını çiziyor. Bu çok önemli bir hatırlatma.
Hı hı.
Buradaki bilgiler sizin için güçlü bir araç seti ancak kişiselleştirilmiş bir tıbbi planın yerini tutmaz. Herkesin biyolojisi, tetikleyicileri ve ihtiyaçları farklıdır.
Tabii ki.
Bu yüzden bir sağlık profesyoneliyle çalışmak, bu genel bilgileri size özel bir stratejiye dönüştürmenin en güvenli ve etkili yoludur.
Harika bir özet. Bu kaynak, beynin kimyasal ve besinsel çevresine odaklanıyor ve bu konuda müthiş bir yol haritası sunuyor. Bu da bize üzerinde düşüneceğimiz son bir soru bırakıyor. Eğer yiyecekler sinir sistemimiz için bir tetikleyici veya şifacı olabiliyorsa, sizin günlük ortamınızdaki gıda dışı diğer unsurlar, örneğin saatlerce baktığınız ekranın mavi ışığı, ofisteki oturuş pozisyonunuzun yarattığı kronik kas gerginliği ve hatta belirli parfümler veya temizlik malzemelerinin kokuları, sinir sisteminiz için benzer bir rol oynuyor olabilir mi?